Sivas Milletvekili Sayın Ulaş Karasu. Buyurun Sayın Karasu.
Sayın Başkan, İYİ Parti grup önerisine söz aldım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. 6 Şubat 2023 tarihindeki Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesi merkezli 7.7 büyüklüğündeki depremden ve aynı gün içerisindeki Elbistan merkezli 7.6 büyüklüğündeki depremden etkilenen bölge içerisinde yaklaşık 13 milyon vatandaşımız yaşamaktadır. 11 ili kapsayan bölgedeki su kaynaklarının potansiyeli mevcut ve su yapıları hakkında bir değerlendirme yapıldığında ülkemiz açısından çok önemli bir yer tuttuğu görülmektedir. Söz konusu bölge Türkiye su havzaları bakımından Fırat Dicle Havzası, Seyhan Ceyhan Havzası ile Asi Havzası'nı kapsamaktadır. Değerli milletvekilleri, bölgede toplam 110 baraj, 30 gölet bulunmaktadır. Bölgeye baktığımızda yapılmış barajların büyük bir bölümünün bünyesinde Cumhurbaşkanı çıkaran devlet su işlerinin geçmişteki liyakatli kadroları tarafından yapıldığını görüyoruz. Şimdi o zamanki DSİ'den bugünlere geldik. Bugün herkesin, tüm toplumun gözü kulağı 11 ilde, ancak unutmayalım ki ülkemizin tamamı bir deprem bölgesi. Hal böyleyken yine bir deprem bölgesinde bulunan baraja bakalım. Melen Barajı 2016'da bitirilecek denmiş, bitmemiş. 2017 denmiş, bitmemiş. 2018 denmiş, yine bitmemiş. Bu kez gövdede çatlaklar oluşmuş. Baraj çatlaklar nedeniyle su tutamayacağı için güçlendirme ihalesi yapılmış. İhaleyi alan şirket fiyat artışları sebebiyle projeden çekilmiş. Değerli milletvekilleri, olmuşu konuşmak kolay. Ama ortada olan gün gün yaklaşan bir tehlikeye önlem almazsanız işte o zaman oturduğunuz koltukların hakkını vermiyorsunuz demektir. Önemli olan afetler yaşanmadan tedbir alabilmektir. Sizler de 20 yıldır bir türlü bunu beceremediniz. Üzülerek söylüyorum. Yaşanan depremler göstermiştir ki ne Çevre Şehircilik Bakanlığı, ne Ulaştırma Bakanlığı, ne Devlet Su İşleri, ne AFAD, ne Kızılay hiçbir felakete hazırlıklı değildir. Depremi ilk kez yaşamıyoruz, son da olmayacaktır. Geçmiş depremlerde binaların, iş yerlerinin yıkıldığına şahit olmuştuk ama kamu binalarının yerle bir olduğuna şahit olmamıştık. Karayollarında devasa çatlakların oluştuğuna şahit olmamıştık. 3 sene önce açılan barajın hasar gördüğüne şahit olmamıştık. Doğal afette vatandaşlarımızın sığınacağı kurumun doğal afete teslim olduğuna şahit olmamıştık. Kuşkusuz depremden etkilenen 11 ilimizde bulunan kamu yapılarının, barajların, göletlerin, sulama sistemlerinin doğal afetlere dayanıklı olup olmadığının araştırılması önemlidir. Ama bunu yaparken Marmara'ya, Ege'ye, Kuzey Anadolu fay bölgesine de bakmamız gerekiyor diyor. Önergeyi desteklediğimizi ifade ediyorum. Son olarak seçim
Tamamlayalım lütfen.
30 Ağustos 2019 yılında HES kanalı patlamış, bölge halkı büyük mağduriyet yaşamıştır. Bu yetmezmiş gibi şimdi de aynı bölgede GES projesiyle vatandaşlarımızın tarım arazileri ellerinden alınmak istenmektedir. Artık verimli tarım arazilerine rant projeleri yapmaktan vazgeçin diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.